Merhaba değerli takipçilerimiz, Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tahliye taahhütnamesi alınırken dikkat edilmesi gereken hususlar adlı videomuzla kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Konut ve çatılı iş yeri kiralarında uzama süresi sona ermemişse ve kiracının kanuni koşullara uygun bir tahliye taahhüdü de yoksa, kiraya verenin süre bitimine dayalı olarak tahliye talebinde bulunması mümkün değildir. Tahliye taahhütnamesinin geçerlilik koşulları şunlardır. Tahliye taahhüdünün kira sözleşmesinden ve kiralananın tesliminden sonraki bir tarihte düzenlenmesi, kiracı tarafından yazılı olarak düzenlenmesi, taşınmazı belirli bir tarihte boşaltma taahhüdünü içermesi, kayıtsız şartsız düzenlenmesi. Tahliye taahhütnamesi ile ilgili olarak önemli iki husus. Eğer birlikte kiracılık söz konusuysa, tahliye taahhüdünün bütün kiracılar tarafından birlikte verilmesi gerekmektedir. Bu tahliye taahhüdüne dayalı icra takibi başlatılacağı zaman da takibin tüm kiracılara karşı başlatılması gerekmektedir. İkinci önemli hususumuz, taşınmaz aile konutu olarak kullanılmak üzere kiralanıyorsa, Türk Medeni Kanunu'nun yüz doksan dördüncü maddesinde eşlerden biri diğer eşin açık rızası bulunmadıkça aile konutu ile ilgili kira sözleşmesini feshedemez, aile konutunu devredemez veya aile konutu üzerindeki hakları sınırlayamaz şeklinde düzenlenen hüküm uyarınca tahliye taahhüdünün birlikte verilmesi gerekmektedir. Kiracının yazılı olarak tahliye sözü verdiği tarihte kiralananı boşaltmaması halinde kiraya verenin bir ay içinde icra veya dava yoluna başvurup tahliye talebinde bulunması gerekmektedir. Bu süre içerisinde kiracıya gönderilecek bir ihtar, dava, takip açma süresini kesmeyecektir. İki haklı ihtar nedeniyle açılan tahliye davasıyla sözleşmenin sona erdirilmesi. Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz elli iki Taksim iki maddesine göre kiracı sözleşme süresi içinde kira sözleşmesinden doğan kira borcunu ödemez ve bu sebeple iki haklı ihtar verilmesine sebep olursa, kiraya veren kira sözleşmesinin bitiminden itibaren bir ay içinde dava yoluyla kira sözleşmesini sona erdirebilir. Şartları: kiracıya kira bedelini ödememesi sebebiyle haklı ihtarda bulunulması gerekir.
İhtarın yazılı olması ve ödenmeyen kira miktarının gösterilmesi gerekir. Kanunda belirlenen dönem içinde iki haklı ihtarda bulunulması gerekir. Kira süresinin bitimini izleyen bir ay içinde davanın açılması gerekir. Kira bedelini ödeme borcu muaccel olmadan gönderilen ihtar haklı ihtar olarak nitelendirilemez. Yan giderlerin ödenmemesi. Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz on beşinci maddesi uyarınca kiracının temerrüdüne ve kiraya verene sözleşmeyi feshetme imkanı tanısa da Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz elli ikiye iki maddesinde öngörülen iki haklı ihtara dayalı tahliye taahhüdü istemine imkan vermemektedir. Kiraya verenin kira bedelini kabulden kaçınması, kiracının kira bedelinin çok önemsiz bir kısmını, örneğin beş lira eksik ödememesi ve kiracının ihtar çekmesinden sonra ve fakat kendisine tebliğinden önce ihtardan habersiz olarak kira bedelini ödememesi hallerinde borç muaccel olmasına rağmen çekilen ihtar haklı olmayacaktır. Evet değerli takipçilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.